Her, herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün House Flipper oyunumuzda e, sizlerle beraber buradayız arkadaşlar, birlikteyiz. Arkadaşlar House Flipper güzel bir oyun. Hani sizin de bildiğiniz kadarıyla zaten bir üç beş bölümdür oldu galiba oynuyoruz arkadaşlar bu oyunda. Sevdiğinizi düşünüyorum. Umarım da gerçekten sevmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi videoya yeniden bastık. Yine güzel bir videoya. Şu ofise biraz daha para kazanıp bir şeyler alsak dedim de. Yani bir şeyler alabilir miyiz de bir bakalım. Alabiliyor muyuz? Ee, arkadaşlar çünkü güzel bir şeyler almak istiyorum ya. Bir şeylerimiz olsun en azından arkadaşlar yani. Garaj derken arkadaşlar gerçekten şu araba, yani şu araba, şu arabanın ismini bakar mısınız arkadaşlar? Morinari. Arkadaşlar bunun orijinali Ferrari. Bu, bu bayağı Mercedes G-Class arkadaşlar. Bu Volkswagen. Volkswagen arkadaşlar. Orijinali. Bu Hyundai, şey Hyundai pardon Honda. Honda olacak. Otoban koymuşlar. Ne bilmiyorum da Kahi, onun da ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Sizden anlamış değilim. Kerem neler varmış? Bence arkadaşlar biz biraz daha paramızı biriktirelim. Arkadaşlar öyle başlayalım. Çünkü çok paramız kalmamış gibi geliyor bana. Tabletten şimdi şu posta kutusuna bir gidelim. Tezgah gondolcu yuvarlak masa. Toplantı bizi bekliyor. Masa oyunları topladı. Masa oyunları. Masa oyunları bir masa uygun eşyaları büfe içecek tabaklar masa oyunları için bir yer. Aslında tahmini girer sekiz bin beş yüz liraymış. İyi ama on beş bin lira verdiğine göre kabul ettik arkadaşlar. Bu kardeşimizi bir kabul ettik. Bu kardeşimizin işini bu videoda yapalım. Ve yani sekiz bin beş yüz yirmi beş bin de gidince ya ortalama benim yirmi altı mı? Ne artık ne kadar arkadaşlar evinde. Oo arkadaşlar evinde arkadaşın Ferrari var. Arkadaşlar koca Ferrari nasıl kaldırıyoruz biz? Neyiz biz ya? Bir dakika arkadaşlar, size trolleme yapsam olur mu?
Yok. Dur, dur, dur. Şöyle falan koysam. Tamam böyle dursun. Nasıl çıkaracaklarsa arkadaşlar. Şöyle şunu temizle. Çöpü dışarı al. Burası arkadaşlar evinde adamın sera varmış. Bu ne? Çiçek mi taşıyacağız? Neyin aklını yazıyorsun? Neyse boşver. Çöpleri dışarı al. Bu mu çöp? Yok. Bu mu çöp? Ha bu çöp. Tamam. Başka çöp nerede hocam? Belki Ferrari çöptür. E arkadaşlar Ferrari çöpse biz alalım. Size dur dur şimdi bir şey bir şey demesinler. Alalım götürelim koyalım şuraya. Heh. Evin etrafında mı ne? Bu arada evin içi de güzel görünüyor he. Acaba nereye oyun oynamak için yer yapacağız? Yani şey, temas oyunu oynamak için. Yalnız hiçbir yerde çöp yok. Ben anlamadım. Bunlar çöpmüş arkadaşlar. Ben diyorum nerede çöp var? Bu da bir çöp değil mi? Sen çöpü dışarı al. Bu görev bitti. Büyük oda çöpü dışarı al. Bakalım büyük oda neredeymiş ev? Oğlum adamın evinde langırt var. Adamın evinde şaka maka langırt var lan. Pardon arkadaşlar da yani adam evine langırt alması da biraz beni şaşırttı değil yani arkadaşlar. Hiç beklemiyordum müşterimizin evinde langırt olmasını. Acaba oynayabiliyor muyuz? Bir de arkadaşlar para koydurduysa. Hep paralıysa. Adam oradan para da kazanıyor olabilir yalnız arkadaşlar. O da öyle düşünmek lazım. Belki de adam orası, orası adamın ekmek teknesi. Nereden biliyorsunuz? <laughs> Servene. Ne oldu? Bir yerde de çöp var. Şu televizyon çöp olsa da <laughs> alacak bize var. Çöp nerede? Ee, ha o. O değil mi? O o tamam. Seçili parçaları sat. E, masayı satmayacağız mı? He. Bu sandalyeyi satacağız. Hocam siz televizyonu satacaksanız verin ben alayım. Pencereyi temizle. Temizleyelim hocam. Ne yaptıysanız artık hiç herhalde oyun oynamaktan pencereye bakmamışlar. Şurada Murrafo muydu ne dediyse artık Ferrari bir şey demişti de arkadaşlar yani. Ferrari'nin adını lekeleme olmuştu.
Evet. Tamam. Ne oldu? Son çöp nerede? Ee, son kere gören var mı? Heh, buradaymış ya. Tamam, bitti. Uf, satın al fasulye puf koltuk. on bir tane lazımmış. Azmış. Fasulye puf koltuk. Şey dur, puf. Fasulye puf koltuk. Patates çuvalı. Patates çuvalından daha rahat nedir hocam ya? Gerçekten kim koydu? Koyduk. Oo, arkası buradan da on bir tane yapacakmışız. Yani bu acaba bunlara ne oluyor ya? Fasulye puf yok. Hayır ya. Fasulye puf koltuk lazım ben. Abi. Fasulye, bir dakika dur. Dur arkadaşlar, kaybettim, dur. Sadece aldık dolap, masa, kanepe ve koltuk. Tamam. Şöyle falan. Arkadaşlar ben pufu kaybettim galiba ya. Arkadaşlar pufu kaybettik. Fasulye oyun koltuğu falan da ya. Herhalde bundan alacağız ya.
Ha, aralarına, tamam, anladım anladım anladım. Dur dur oturma oturma oturma. Lan ne oluyor? Üf, dur. Şimdi bundan alacağız. Al. Amiral battı. Böyle bir oyunmuş. Bu oyun kartla oynanmıyor muydu diyeceğim de neyse koyduk. F-Singer. Bir dakika. He, dur. Bu ikisini aynı masaya sığdırmamız lazım. Dur o zaman. Bu şöyle dursun. Dur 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 dur. Ne oluyor? O zaman şunu şöyle koyduk. Slot makinesi. Ha, bu oyun makinesi, tamam. Bu ne ya? Şu tarafı dönük olsun böyle işte.
Bitti. Yattı.
Şöyle durdu. Pizza gurme.
Bitti mi?
Ne oldu? Bir tek ben görmedim herhalde. <laughs> Ne oluyor?
Abi.
Duru. Ee, hocam bana bir göster. Bu. Ee, ama masada yer yok. Şunun üzerine yerleştirsem ne olur? Böyle gibi de olur. Bir tane daha mı? İçecek kabı. Hmm. Dur, dur, dur. Dur. Ama bunu koyacak yer yok.
Nasıl bir değiştirsek? Kadro şöyle. Şunu bir sal. Neyse bu bitir arkadaşlar bu iş. Boşver. Eksik para versek olur. Devam et. Verdin. Ver hocam. Oo, arkadaşlar ekstra parayı bir şey aldık galiba. Güzele benziyor. Oo, otuz dört binimiz oldu arkadaşlar. Şimdi güzel bir şey. Yani iki üç parçası yapsak yeter bence arkadaşlar elimize. Şimdi buraya iki üç parça şey alsak. Yani bir iki parça şey ya. Yatak falan demiyorum yani böyle. iki üç parça şey ya. Dur bu ne? Burada ne var? Boş ver. Karım bu ne? Oo hocam. Aslında şöyle bir şeyler <laughs> dekor olarak söyleyeyim de çocuk yatağı falan. Abi bu ne ya? Falan. Bu ne? Aslında şunu satsak ne kadar para ediyor? dokuz yüz liraya satıyor. Peki bu ne kadar paraya mal? Ama yok ya, hepten de bebek oluyordur. Çocuğa boş ver. Kapı falan da yani. Mobilyalara bir bakalım. Ya ama yani arkadaşlar bir şey de alamayacağız ki biz böyle. Bir şeyler almamız lazım. Yani alalım. Dolap, şömine, mömine. Mesela şömine olarak ne var? Bir küçük bir şey böyle. Bir dakika, bizim evde peteğimiz var mı? Arkadaşlar. Say biz peteği de sattık değil mi? O zaman paraya çok ihtiyacımız vardı. Peteği de sattık. Dur, bizim bir ısıtıcı almamız lazım. Ne kadar paraya mal olur?
Bu ne kadar? Hocam daha ucuz bir şeyler lazım bana ya. Bu ne kadar para ya? Hmm. Böyle bir kostüm koysak da dedim de. Aslında bu da olur. Bu mu? Bu mu? Of, bunu alırım. Bu neymiş ya böyle? Yok yok. Yok yok. İstemiyorum istemiyorum. İstemiyorum hocam, istemiyorum. İstemiyorum hocam. Bu ne? Bırak, istemiyorum. Yok hocam yok. Hayır yok yok. İşte yok ben asla. <laughs> Asla istemem. Ama hocam heh, istemiyorum dedikçe kapat şimdi, kapat kapat. Küçücük bir şey alacağız. Is, bizi ısıtsın yeter arkadaşlar. Asap sepeti. Ne ya, şöyle küçük bir şeyler alalım ya. Bu ne kadar yer kaplıyor? Ha? Tam bize göre bir şey. Sör yatağın ucuna. Yok. Bir sır çevirirsen iyi olacak. Yok. Çok iyi ısıtmaz da işte bir iki parça ısıtsın diye aldık hocam. Ya şimdi ne yapalım? Sür ne merdiven? Bu sür merdiveni iki katlı evimiz. Bu ne? Nostaljik falan. Şöyle şöyle. Arkadaşlar ya.
Hiç böyle masa sandalye falan da yok ki. Avlular, avluya öyle bir şeyler var mı? Çadır. Bu ne? Bahçe bankı. Bahçe bankı ne kadar mal olur? iki bine. Bir dakika dur. Daha iyisi yok mu? Bence bahçe bankının. Hmm, yarısı bahçe bankından bir tane saraya koyalım ya. Takılırız dışarıda mısırda falan. Dursun şöyle evin kenarında canım. Evin şöyle dışarı bakan kısmında yer alsınlar. Duvara doğru. Tık. Tamamdır. Dursun böyle. Otururuz otururuz yaparız bir şeyler basar. Şimdi ne kadar? Başka ne alalım? Çatıra masara falan. Arkadaşlar sol koltuğu kanepesi. Arkadaşlar zaten evimizde oturacak yer de yok. Aslında oturacak yer falan mı alsak evimize, ne dersin? Ne dersiniz? Bahçe alanı da çok büyük olmaz mı? Ne alalım? Boşver. Jacuzzi varmış da. Boşver jacuzzi. Sen jacuzzi ne kadar mal olur? Bu ne kadar mal olur? He. Yeni ürün alamayacağız gibi duruyor. Kanepe koltuk. Daha böyle küçük falan. İki parça, üç parça yapacağım. Hiç mi olur yoktur ya? Arkadaşlar iki parça siyah aldık. Şaka mısın? Bir bunu aldık. Bir bahçeye bank aldık arkadaşlar. Bir evimizin içine de bir şey alalım ya. Dolap, raf falan.
Abi.
Dur. Öyle şöyle.
Abi. Abi. Sah.
Ee, dur. Bu da of. Bu da <laughs> olmuyor.
Falan boş ver ya. İşte arkadaşlar bu böyle kalsın. Sonraki videoda zaten düzeltiriz nasıl olsa bir şeyler alırız. Arkadaşlar şimdi, şimdi benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sonraki günlerde kalın. YouTube'da kalın. Kutayla kalın.